19. Hafta. Bebeğimizin saçları belirmeye başladı. Bu hafta saçlar beliriyor. Bebeğiniz kızsa yumurtalıklar yumurta hücresi içeren foliküller içeriyor. Daha sonra torununuzun genetik materyalinin yarısı oluşturulacak. Öğrenme başlangıcının ilk belirtileri etrafını keşfi başlaması olsa gerek. Etrafını saran keseye dokunurken, kendi yüzüne dokunurken, kordonunu tutmaya çalışırken, bacaklarıyla tırmanmaya çalışırken yakalayabiliyoruz bu mucizeleri. Bebeğinizin tüm duyuları inanılmaz bir hızla gelişiyor. Zaten ikinci 3 aylık dönemin çoğunu da bu gelişim oluşturuyor. Felsefi ekoller anlamında duyular mı, düşünme mi, başlangıç bilgisini verebilir belki. Beyinde tüm duyular için özelleşmiş bölgeler tasarlandı bile. Koklama, tatma, duyma, görme, dokunmayla özelleşmiş hücreler ve yerleri belirlendi. 26. haftada netleşse de bazı araştırmalar bu haftada annenin sesini de ayırt edebildiğini gösteriyor. Dolayısıyla onunla konuşmanız, ona şarkı söylemeniz, ona bir şeyler okumanız hiç de garip olmayacaktır.